Selam arkadaşlar. Bugün Türk milli gururumuz olan Akınsoft'un Akın Robotics fabrikasına geldik. Bir robot fabrikasına geldik. İlk defa hayatımda böyle bir yere geliyorum. Bilmiyorum neler göreceğiz. Nasılsın Ada?
Bomba gibiyim kanka.
Kanka diyor bana. Merhaba, nasıl gidiyor? Benim şarkıyı açmış, bir de şarkıyı dinliyor bak burada.
Süper gidiyor. Çok yoğun çalışıyorum. Kanka şimdi dans zamanı. Hazır mıyız?
Hazırız. Hadi! Kafamızı yoruyorlar.
Enes, kanka dansımı beğendin mi?
Sen var ya muhteşem bir detaysın.
Rica ederim.
Ada, biz şimdi burada farklı robotlar göreceğiz. Seni öpüyorum anında.
Kulağım sizde.
Burada prototip robotlar var eskilerden. Baksana. Hayatımda ilk defa bir robot fabrikasına geldim. Bazı robotlar çok ilginç. Ajan robot. Kılık değiştirmiş. Yani Türkiye'de böyle bir yer olması çok güzel. Çok güzel yani. Güzel olan şey ilk öncelikle Türkiye'de de böyle şeylerin yapılıyor olması. O yüzden videoya like atın. Ada, sana görüşürüz. Kendine iyi bak. Geri geri gidiyor. İşte gidiyor. Özel harekat.
Kulağım sizde.
<laughs> Evet arkadaşlar, buraya gelmemizin asıl sebebi ARAT. ARAT Türk yapımı bir robot köpek diyebiliriz yani, o tarz bir şey. Yani daha geliştirme aşamasında 6 aydır falan uğraşılıyormuş ve şu anda bayağı Arat'ın sahipleri arıyor. <laughs> Bayağı mekanik olmuş, daha geliştirilir bu. İnternette dolaşan robot şeyleri vardı böyle, robota vuruyorlar, yıkılıyor falan filan. Aynı onun gibi olmuş fakat bu gerçeği. O internette dolaşan videolar genelde sahte. Animasyonla yapıyorlar onları. Türkler demiş ki biz bunun gerçeğini yaparız, yapmışlar işte. Deve. O yendi.
O yani.
1-1.
<laughs>
Ben de elimi koymadım.
Doğru mu yanlış mı yapacağım? 40 artı 50 90 etmez.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bak doğru bildi.
Eder eder.
Doğru mu?
Doğru.
Ama şöyle bir faytonumuz var. Bakalım beni gezdirebilecek mi? Evet, ben geçiyorum yerime. Haydi ARAT. Go. Forward. Aa. Gidiyor, gidiyor. Şimdi koşu bandına koyduk Arat'ı. Ne olacağını merak ediyorum. Bak, geliyor bak, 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 bak. Aferin lan sana. Başarılı. Alkış. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Arat'ı ilk defa dışarı çıkaracağız. Biraz yürüteceğiz bakalım. Dünyayı görsün. Bir vizörüne yatsın. Bunu başaracaksın. Haydi. Doğayla buluş, yürü. Gidiyor. Gidiyor daha Arat'ın ilk nefes alışı. Bir oksijeni içine çekişi. Nefes al. Aferin. Yürü. Mert alkışlar.
Bravo.
Gel bana gel. Son olarak gel sarılayım bir sana. Böyle şeylerin ülkemizde yapılması çok güzel bir şey. Türk halkı olarak bunu desteklememiz lazım. Akınsoft, Akın Robotics'e teşekkür ederiz davet ettikleri için. Görüşmek üzere.